Sevgili dostlarım selamlar. Bugün yine İbrahim Hoca Türkçe YouTube kanalındayız ki ne yapıyoruz hocam bugün? K P S S'nin bütün adaylarına, yani ortaöğretim, ön lisans, lisans, E K P S S adaylarına ve Y K S tayfaya ses bilgisiyle başlıyoruz. Dil bilgisini hallediyoruz. Ondan önce ne yapalım hocam? Kanalımıza abone olalım, beğenelim, paylaşalım, yorum yapalım. Şimdi hazırsanız dil bilgisinin ilk konusu olan ses bilgisiyle başlayalım mı? Haydi başlayalım. üç, iki, bir gelsin. Sevgili dostlarım, şimdi ses bilgisiyle alakalı hem K P S S'nin bütün adaylarına hem de T Y T'de birer soru gelmektedir. Ha, bu anlamda tabii ki de M S Ü'de de bir soruyla karşımıza gelmektedir Ö S Y M. Peki sevgili dostlarım, bize sorular nasıl geliyor? Mümkün mertebe son beş on yıldır Ö S Y M şunu yapıyor. Bir parça veriyor ve bu parçada hangi ses olayı yoktur diye geliyor. Ha, başka soru tipleri var mı? Var elbette ama son olarak son beş on yılda Ö S Y M genel hatlarıyla burayı soruyor. Diyor ki bir parça vereceğim sana, iki üç satırlık, dört satırlık neyse, içerisinde hangi ses olayının olmadığını bana vereceksin diyor. Peki biz ses olaylarına şöyle bir baktığımızda ünlülerle yapılan ses olayları ve ünsüzlerle yapılan ses olayları diye şöyle bir ayıralım isterseniz, kategorize edelim. Niye hocam? Çünkü neyi nasıl, nerede arayacağımızı iyi bilelim. Mesela birincisi nedir? Ünlü düşmesi ki diğer adıyla hece düşmesi de diyoruz. Ünlü türemesi, ünlü daralması, ünlü değişim ve ulama. Ama Ö S Y M artık ulama ile ilgili bir şey getirmiyor. Neden? Bu ulama bizim vasıl diye tabir ettiğimiz Türkçe ve Türk Dili ve Edebiyatı Ö A B T'de eski Türk Edebiyatı dersi adı altında bir soru olarak gelmiş oluyor. Yani bu bir edebi sanattır diyoruz ve bunu Ö S Y M sormuyor mümkün mertebe. Hatta hatta ünlü değişimiyle ilgili de bir şeyler getirmiyor. Özellikle burada ünlü düşmesini, daralmayı ve türemeyi bize soruyor sevgili dostlarım. Dikkat etmekte yarar var. Başka hocam neler var? Ünsüzlerle yapılan ses olaylarımız var. Birincisi ünsüz değişimi. Ve hocam ünsüz değişimi ne ayol diyorsunuz belki ama belki sorabilir diye bu ifadeyi de ben yazmayı uygun gördüm. Aslında bizim nedir bildiğimiz yıllardan beri yumuşamadır değil mi? Devam ediyoruz. Ünsüz benzeşmemiz var arkadaşlarım, diğer adıyla sertleşme. Ünsüz türememiz var, ünsüz düşmemiz var. Bir de kaynaştırma ya da koruyucu ünsüz diye bildiğimiz bir ifade var. Doğru mudur? Ama Ö S Y M kaynaştırmayı yani koruyucu ünsüzü de sormuyor. Bu artık biraz daha teknik, teorik bir iş olduğu için, gramer bilgisiyle de alakalı bir süreci izlediği için bunu genellikle Ö A B T'ye, o da sorarsa yine Türkçe ve Türk Dili ve Edebiyatı Ö A B T testinde getirebiliyor. Bizlere sormuyor. Yani buranın da ilk dörtlüsüyle buranın arkadaşlarım ilk dörtlüsü bizim için önemlidir diyoruz sevgili dostlarım. Peki hazırsak ünlülerle yapılan ses olaylarıyla başlayalım mı? Şöyle bir başlayalım isterseniz. Nedir arkadaşlar ünlü düşmesi?
Bir ek alır kök ve bu eki aldıktan sonra da içerisinde bir ünlü düşer. A, I, O, U, E, I, Ö, Ü'lerden biri her ne ise. Biz bunları şöyle bir kategorize ediyoruz. Çekim eki alarak düşenler, yapım eki alarak düşenler, birleşerek düşenler filan falan diye. Ama ÖSYM size çekim eki alarak düşenler falan diye soracak mı? Hayır, sormayacak. Normal, basit, yalın bir ünlü düşmesini size getirecek sevgili dostlarım. Mesela nedir? Ağzım kelimesinin ağızdan, beynin kelimesinin beyinden, sabrım mı kelimesini sabırdan, resmini resimden, benzin, benzin derken hocam motorin mi kurşunsuz mu falan değil. Betin benzin solmuş diyoruz ya, yüz sima anlamında kullanılıyor. Aman diyeyim yani kafanızı karıştırmayın sevgili dostlarım. Nedir? Benzin nereden gelir? Betin benzin solmuş. Benizden gelir sevgili dostlarım. Başka bağrım yanıyor, bağırdan gelir. Bahsi bahisten gelir. Başka mesela ÖSYM'nin çok sevdiği bir kelime şehri diyor. Mesela nereden gelir? Şehirden gelir. Sen burada hükmünü sağladın diyorum. Nereden gelir sevgili dostlarım? Hükümden gelir. Efendime söyleyeyim, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Nedir? Gönülden gelir değil mi? Gönül, ü düşmüştür. Başka ne bileyim, bu iş ufkumu aştı diyorum. Nedir sevgili dostlar? Böyle yazmayalım, geri al. Ufuktan gelir gibi böyle basit, yalın, yani hepimizin bileceği tarzda bir ünlü düşmesiyle geliyor. Bunlar basit düşmelerdir. Çekim eki alarak düşmek ne demektir? Onu da izah edelim ki yapı bilgisinde bunları detaylıca anlatacağım size. Yani kelime, daha doğrusu kök eklendiği ekle birlikte bir anlam ya da yapı değişikliğine uğramaz. Basit düşmelerdir bunlar. Hepimizin bildiğidir. Yani mesela şunu yıllardan beri bilmişsinizdir. Burnum acıdı ya da burnum kanadı. Nedir abi? Bunun burundan geldiğini üç aşağı beş yukarı tahmin edebiliriz değil mi? Basit ve yalın bir şekilde görebiliriz. Ama tabii bu çekim eki alarak düşenlerin yanında neyi de bilmemiz lazım arkadaşlarım? Yapım eki alarak düşenleri. Orada da köke eklenen sö-, ek anlam değişikliği ya da yapı değişikliği yapıyor. Yani burada mesela atıyorum balık diyorum. Balıklar deyince herhangi bir şekilde balığın kendisi bir değişim var mı? Hayır, ama balıkçı desem karşımızda şöyle bir tip, elinde de oltasıyla karşımıza gelen yeni bir tip karakter oluşmuş oluyor değil mi? Böyle bakmakta yararımız var. Ha, bunlar üzerinde ÖSYM dönüyor. Başka? Biraz evvel de dediğim gibi yapım eki alarak düşenler var ama ondan önce şunlardan bahsedeyim. ÖSYM bazen birkaç tane konuyu birlikte sorabiliyor. İki tane notumuz var dikkat etmemiz gereken. Nedir sevgili arkadaşlarım? Eğer diyor ki bir kelimede ünlü düşmesi varsa onu kendi haline bırakalım.
Niye? Çünkü yazım yanlışı olur, dikkat edelim diyor. Yani kalkıp da mesela sabrımı zorlama, şehrimize hoş geldin, bunlar doğru ifadeler. Ama kalkıp sen sabrımı zorlama diye yazılmışsa bir şey ya da yazmışsan yanlış olduğunu, şehrimize hoş geldin veyahut da mesela bazen çok sinirli bir anımızda siz şimdi biliyorsunuz değil mi? Hiç yani yapmıyoruz demeyin. Senin ben ağzına edeyim falan diyoruz, tövbeler olsun. Ağzına denmez değil mi? Onu köpürte köpürte söylersin ama ağzına değil. Nedir? Ağzına dersin. Daha da yerinde olmuş olur. Sözün özü ünlü düşmesi olmuş bir ifadede ünlü düşmüşse hiç onu bir daha getirmiyorsun. Normal şekilde yani düşmüş haliyle yazıyorsun sevgili dostum. Bu bir. İki, yazım yanlışı olur diye biz ünlemimizi de atalım. Buraya şöyle güzel heh, yapmış olalım. Bir diğeri, tamam hocam bu ünlü düşmeler oluyor emme ya düşmüyorsa işte orada da ikileme meselesi giriyor devreye. Eğer ikileme ise bir ifade ünlüyü düşürmenin lüzumu filan yoktur. Nedir mesela? Omuz omuza bak düşürmemişiz. Burun buruna bak düşürmemişiz. Ya da sevgili dostlarım ağız ağıza diyorum. Bak düşürmüyoruz. Yani omuz omza, burun buruna olmaz. Tek başına kullansaydım mesela omza aldığı darbeden dolayı yere yığıldı futbolcu. Doğrudur. Ama omuz omuza geldi oyuncular dersem o zaman düşürmüyorum. Tek başınaysa düşür, ikileme ise düşürme. Tek başınaysa düşür, ikileme ise düşürme. Notunu al. Durdurdum videoyu şu an. Tık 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 aldın. Devam ettin. Aynı şekilde burna. Böyle kullanılmıyor tabii ki de değil mi? İkileme olduğunda burun buruna şeklinde burada yazdığımız gibi kullanılıyor sevgili arkadaşlarım. Bunun da notunu almanızı tavsiye ediyorum. Peki bunlar tamam, iki tane notla geldin bize. Bu yapım eki falan diyordun sen, acep nedir bunlar? İşte buradadır sevgili arkadaşlarım. Hemen izah edelim. Şimdi yapım eki alarak düşmek ne demektir? İfadede yapım eki yani kelimenin ya da kökün anlamını değiştiren bir ek geliyor. Artistik düşmelere sebebiyet veriyor. Ve burada şöyle bir soru kökümüz de var. Bunu kaynaklarda sorarlar çoğunlukla. ÖSYM'nin sorabileceği tarzda bir soru değildir ki sormadı hiç ama gene de bilmekte yarar var diye düşünüyorum. Eğer bir soru kökünde türetilirken ünlü düşmesi vardır, türetilirken ünlü kaybına uğramıştır filan diyorsa sevgili arkadaşlarım, bizden aslında yapım eki alarak düşmüş olan bir kelimeyi aratıyordur bu soru. Şuna da şöyle bir ünlem koyalım, dikkat edin diyelim. Nedir sevgili arkadaşlarım? Mesela ayrı, ayrım, ayrık, ayrıntı, ne bileyim ondan ayrıldık falan gibi böyle ifadeler görürseniz bunun ayırmak kökünden geldiğini ve üzerine gelen eklerin de yapım eki olup ünlüyü düşürdüğünü söyleyeceğiz. Hocam peki bu kadar detaylı bir şey bilmemize gerek var mı? Hayır. Sen diyeceksin ki ayrı, ayrım, ayrıldık gibi kelimelerde ünlü düşmesinin olduğunu söyleyeceksin. Bu kadar basit. Ya Devam. Buyruk. Buyurmaktan gelir. Yalnız, yalından gelir. Bak dikkat et, bunları soruyor ÖSYM. Bir parçanın içerisine yerleştiriyor. Bakraç mesela, bu enteresan bir kelime. <clears throat> Bakırdan geliyor sevgili arkadaşlarım. Ha çıkar mı? Çıkarsa büyük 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 bir şov olur ama gene de bilelim biz. Niye? Fazla mal göz çıkarmaz. Ve ne demişler sevgili arkadaşlarım? Ee, bununla da ilgili bir şey demişlerdir ama şu an hatırlamıyorum ve devam ediyorum. Mesela çağrı kelimesi çağırmaktan gelir. Devrik, devrilmek, ne bileyim devrim, bunlar gibi sözcükler devirmekten gelir. Yanlış mesela yanılmaktan alabilirsin. Ünlü düşmesinin olduğunu söyler sana. Sararmak mesela nereden gelir? Sarıdan gelir. Sarmak e, fiil kökü, yani sarmak anlamında kullanılmıyor. Bu bir renktir. Sarıdan geldiğini bize rahatlıkla ÖSYM söylüyor sevgili dostlarım. Devam ediyorum. Sızladı mesela ayağım diyorum. Sızıdan geliyor. Sızmaktan değil. Sızmak başka bir anlamdadır. Sızı başka bir anlamdadır. Tamam. Uyku mesela uyumaktan gelir. İlerlemek nereden gelir? İleriden gelir ve nitekim şeyde vardı. Yanılmıyorsam tabii. Hafızam beni yanıltıyor da olabilir. K P S S'nin iki bin on altı sorusunda vardı şıklarda. Daha doğrusu cümle içerisinde vardı diyelim. Bunlar da ilginç, tuhaf, enteresan ama bilirsek rakiplerimizi eleyebileceğimiz olan ifadelerdir diyoruz. Şöyle bir geçelim. Başka hocam neler var? Şu çevreye dikkat etmenizi istiyorum. Çevresi, çevrili falan, bu çevirmekten gelir. Sıyrık, sıyrıldı, sıyırmaktan gelir. Kavşak mesela kavuşmaktan gelir. Niye? Arabaların kavuştuğu yer değil mi buralar? Heh, o anlamda söyleyebiliriz sevgili dostlar. Dirlik mesela diriden gelir. Yumurtladı, yumurtluyor, yumurtadan gelir. Kaynakta bunları bol bolca görürsünüz dostlarım kaynaklarda. Kokladı mesela ya da kokluyor. Kokmak fiil köküne u gelmiştir. Sonra la gelmiştir. E nedir? Bu ek geldiği için de kokunun u'su düşmüştür. Mesela besledi, besliyor. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Aynı çevrede olduğu gibi çıkıyor çünkü hem burada mesela besliyor da daralmayı göreceğiz, hem de burada bir ünlü düşmesinin olup besinin iyiden kaynaklı, yani iyisinin düştüğünü söylemiş olacağız sevgili dostlar. Ya da mesela kavruk kavurmaktan gelir, benziyor mesela benizden gelir ki nitekim benzer kelimesi de sevgili arkadaşlarım nereden gelir? Benizden gelir. Benzetti de mesela nereden gelir? Benizden gelir şeklinde bir ilerleme sağlar bize. Ama ÖSYM kalkıp sana ne sorar? Ünlü düşmesi soracak ya. Oğlum der. E nereden gelir? Oğuldan gelir. Bu kadar basit. Ya da şehrimiz yazar buraya. Nereden geldiğini sorar sana. Şehirden geldiğini bilip ünlü düşmesi vardır ha burada demeni ister. Olay bu kadar basittir. Yani çok böyle detaylı e, dert küpü olacağınız bir şeyler yapmanızın lüzumu falan yoktur sevgili dostlarım. Çünkü siz e, Türkçe ve edebiyat öğretmenlerini dışarıda bırakıyorum.
Siz Türkçe ve Edebiyat öğretmeni değilsiniz çoğunlukla. Beni izleyen tayfaya söylüyorum. Ha tabii ki de edebiyat ve Türkçe öğretmeniysen onlarla ilgili sonra daha farklı şekilde konuşuruz diyoruz sevgili dostlarım. Ve geçiyorum başka mesela birleşerek düşenler, ünlü aşınması da dediğimiz hadisedir bu. Yine size böyle bu adlarla falan gelmeyecek. Basit, yalın bir şekilde soracak. Yani burada niye böyle söylüyorum? Kaçmak için değil, yoksa detaylıca bir sürü şey anlatırız. Sadece şurada seni rahatlatmaya çalışıyorum. O da neden? Yani bu kadar detay bilmemize gerek var mı? Bize Türkçe aslında böyle söylenmedi. Dil bilgisi bu olmamalı idi diyorsun. Rahatla, gönlünü ferah tut. Çıkmış soruları da şöyle bir baktığımızda zaten Instagram'da çözüyorum onları. Ee, çok yalın, basit olduğunu göreceksin. Aa ben bunu biliyorum diyeceksin. Mesela birleşerek düşenlerde neler var arkadaşlar? Nasıl kelimesi? Ne ve asıldan geliyor. Bak ünlü düşmüş. Niçin kelimesi, birbiri, peki, zehir olmak, kahvaltı, kahve altıdan gelir. Sabreylemek, sabır eylemek, emretmek, emir etmek, kayıt etmek, kaybolmak, cumartesi, pazartesi, güllaç, sütlaç, bilmem ne bilmem ne bir sürü örneği uzatabiliriz. Ama ben son birkaç yıldır, daha doğrusu son birkaç yıldır değil de ÖSYM'nin sorularında verirse nasıl kelimesini verir. Ki ünlü düşmesini nasıl kelimesiyle de buldurmuyor. Daha basit bir kelime veriyor. Mesela bir parçanın içerisine nasılı koymuş ya. Hemen birkaç kelime sonra da neyi koymuş biliyor musunuz arkadaşlarım? Ağzı. Diyeceksin ki o ne be, bunu mu alacağız, bunu mu? İkisini de al. Ama bak sana ÖSYM rahatlık veriyor. Ağızın, ağızdan geldiğini, bu ifadenin ve ünlü düşmesine uğradığını soruyor sevgili dostlarım. Şimdi devam edelim. Birleşerek düşenler de var bunlar ama çoğun, yani genel itibariyle ÖSYM sadece ünlü düşmesini soruyor diyelim. Geçelim. Ünlü düşmesiyle ilgili birkaç tane not almak istiyorum. Arkadaşlarım idi ise imiş özellikle ile bu gibi eklerde ünlü düşmesi var. Nedir? Hasta idi, ince imiş, teyzesi ile, yorgun ise. Mesela anlamıştı, anlamış idi. Efendime söyleyeyim, söylüyormuş, söylüyor imiş. Bunlarda da ünlü düşmesi var ama ÖSYM yine dediğimiz gibi sevgili dostlar, e, buralarda size bunları değil daha rahat, basit, yalın bir ünlü düşmesi getiriyor. Bu notu da almış olursunuz. Şöyle ünlemlerle karşınıza geleyim sevgili dostlar. Başka hocam neler var bakalım. Bir de aslında ÖSYM'nin yamulttuğu bir yer var. Hatırlıyorum iki bin on beş ya da on dörtte ön lisansa olsa gerek bir soru geldi yazım yanlışıyla alakalı. Konuştuğumuz gibi yazmaya ve onları öyle algılamaya alışkın olduğumuz için mesela içeride hocam doğru, dışarıdan, ileriden, nerede, orada, yukarıdan, şurada röportajımı veriyorsun, sevda olur ondan sonra. Niye? Çünkü bunlar böyle yazılmaz konuştuğun gibi. Konuştuğun gibi yaz, en az çaba kanunu kullan ama içeride, dışarıdan, ileriden, nerede şeklinde yazmalısın. Bunu sordu mesela. Altını çizdi neredesin diye. Gittiler bizim millette arkadaşlarımız da dedi ki Aa, böyle yazılıyor bu. Evet, o zaman ben bunu böyle yazmam lazım. E, ne oldu? Zortingo, Straizo. Olmaz işte. Orada, yukarıdan, şurada gibi yani açarak doğru ünlüyü düşürmeden yazacaksın bu kelimeleri. Çünkü düşürmeden yazarsan ÖSYM ne yapar seni? Bam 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 diye yamultur. Allah korusun inşallah sizi bunlardan. Tamam mı sevgili arkadaşlarım? Bunlar da ünlü düşmeleriyle alakalı meselelerdi. Geldim ünlü türemesine sevgili dostlar. Ünlü türemesiyle alakalı şunları bileceğiz. ÖSYM sordu mu? Dört tane kelimenin dışına çıkmadı. Nedir? Git ezberle. Azıcık, biricik, gencecik, daracık. Azıcık, biricik, gencecik, daracık. Bunlarda ünlü türemesi var. Bak bu aralarda azıcık, biricik, gençcik, darcık. Aha bu e'ler, a'lar, i'ler, i'lar türüyor. Git bunları ezberle. Hakikaten bak ilk defa söylüyorum videolarımda, ezberle. Ezberleme yazdım ha bu arada. Bismillah bak. Ya işte bak ya. Gönül diyor ki hayır abi ezberleme ama teknik olarak git ezberle gerekirse. Git bunları ezberle. Bu dördünün dışında çıktığını görmedim ben. Hiçbir soruda. Ama var mı başka bir şey? Var. Ha bu arada mesela gencecik kelimesinde ne var arkadaşlarım? Genççik bu. Nereden gelir sevgili arkadaşlarım? Bir de yumuşamanın da olduğunu söyleyelim sevgili dostlar. Tamam. Bu dördü var. He hocam başka neler var? Ya var. Pekiştirmeli sözcüklerde de türeme oluyor. Pekiştirmeli sözcük nedir? Prasam diye kodladığımız ifadelerdir değil mi? Ama hepsinde olmuyor tabii bu pekiştirmeli sözcüklerin hepsinde ünlü türemesi. Nasıl anlayacağım peki hocam? Buraya türeme yok yazmışım. Buraya da türeme var. Bak gel. Orijinal sözcüğün solundaki sese bakacaksın. Hemen solundaki sese bak. Ünlü ise türeme vardır. Bitti gitti. Nedir hocam? Mavi, sarı, kırmızı, yeşil. Bak orijinal kelimeler bunlar değil mi? Yalnız, çevre, düz, gündüz, sağlam. Bak hemen soluna sevgili dostlarım. Masmavi diyor. Mavinin solunda ünsüz var. Türeme nanay. Sarının solunda P var. Nanay. Kırmızının solunda P var. Cart. Yeşilin solunda M var. Cart. Morun hemen solunda S var. Bak türeme yok. Bunlar pekiştirmeli sözcük ama türeme yok. Yalnızın soluna bak. Ana A var ünlü. O zaman türemiş. Ya salak. Çepeçevre E var. Ya. Düzün soluna bak. E var ya kıyamam. Gördün mü? Gündüzün solunda ne var? E var. Ya. Sağlamın solunda ne var? Bak A bitti gitti. Hemen orijinal kelimenin sonuna bak, soluna bakıyorsun solundaki sese. Eğer ünlüyse türeme var, ünsüzse türeme yok diyorsun. Tamam mı? Geçelim mi? Haydi geçelim bakalım.
Bir iki tane not vereceğim şimdi arkadaşlarım. Biz her bıyıklıyı dedemiz sanmakla e, alakalı problemli yaşıyoruz bazen. Aa hocam azıcık biricik daracık gencecik dedin ya, o zaman cikcikleri alacaksın değil mi? Seni var ya elimin tersiyle iteklerim. Yemin ederim döverim. Terlik fırlatırım, fırlatmadım der, bu sefer gururunla oynarım, bir daha üstüne çitos atarım. Ya öyle bir şeyler yapabilirim her zaman. Her an her şey olabilir şu hayatta. Nedir sevgili arkadaşlarım? Gülücük ve öpücük kelimelerine zart diye atlama. Niye? Çünkü bunlarda türeme falan yoktur. Neden hocam? Çünkü bu gülmekten gülüşmek olur, şeyi düşürür. Üzerine gelen cük eki. Bu da öpmekten öpüşmek olur, şeyi düşürür, üzerine cük gelir. E o zaman bu iki kelimede ne olur arkadaşlarım? Ünsüz düşmesi olur. Aha bitti gitti. Tamam. Buna böyle bakmakta yarar var. Not bir bu. Geldim diğer nota. Sırılsıklam ve çırılçıplak kelimeleri var arkadaşlarım. Hem ünlü hem ünsüz türemesinin olduğu bir kelimedir. Türkçe zaten sadece bu iki kelimede vardır. Burada I ve L'ler hem ünlü hem ünsüz türemesine uğrar. Muhtemelen videoyu izlerken şunu diyorsun. Nasıl ya? Ne demek ya? Ya lan gerek yok senin bilmene bunları. Gereksiz bir detay. Hadi bil, ekstra bilgi olsun. Rakip eliyoruz ya. Sen fazla bil. Rakibin bunu bilmesin. Sen kendini daha iyi hisset. Çıkarsa yaparım de. Öyle düşün. Bu da başka bir bilgi. Aldım bunun da ekran görüntüsünü şöyle bıraktım. Ve şimdi geçiyorum başka neye var? İşte geliyor özel harekat. Abiler, ablalar, ben şimdi soru çözerken de söyleyeceğim size. Eğer şıklarda ünlü daralması varsa gidin direkt daralma arayın. Niye? Çünkü daralma yor ekiyle yapılır, bir de y ile yapılır değil mi? Şimdi yor ekiyle olan daralmayı nasıl yaparız biz? Deriz ki bak aynen daralma var mı yok mu nasıl anlayacağız? Gel buraya. Yor ile birlikte sağ tarafını kapat. Kapat. Kapat abi. Bak bunu iyi dinle. İyi dinle bak. iki x'te dinleme burayı. Durdur, durdur, durdur. Normale al beni. Normale aldın mı? Heh, şimdi dinle. Ne yaptım? Yorla birlikte geriyi kapattım. Sol tarafta ne kaldı? Bekli. Başlı. Tamam. Dinli. Anlı. Biraz küçük oldu ama yazı önemli. Oynu. Şimdi burada ne yapacağın hamle şu olacak. Burayı kapattıktan sonra geriye kalan ifadenin sonundaki sesi şunları E ya da A ile bitireceğim. Eğer anlamlıysa daralma vardır diyeceğiz. Anlamsızsa, böyle bir kelime yoksa daralma yoktur diyeceğiz. Hocam nasıl oluyor? Hemen anlat. Hele bir temizle şuraları. Temizle İbrahim. Temizliyorum. Tekrar alıyorum. Siliyorum. Bekliydi, başlıydı, dinliydi, anlıydı, oynuydu.
E ya da A ile bitir. Bekli, beklemek olur değil mi? O zaman anlamlı daralma var. Başlamak, daralma var mı? Var. Dinlemek, daralma var mı? Var, anlamlı. Anlamak, daralma var mı? Var. Oynamak, daralma var mı? Var. Yeah, gel buraya. Seviyorum. Şurayı silebilir miyim insanlık? Siliyorum. Sanki beni cevap veriyorsunuz gibi. Keşke cevap verebilme butonu olsa. Hemen cevap ver. He, bunu silmezsen çok sevineyim. Evet, işte o yayı ben not alıyorum. Ne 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 ha, falan. Ne, neyse. <clears throat> Seviyorum. Bak daralma. Kapat yor ve sağ tarafı. Yorla birlikte sağ tarafı. Ne kaldı? Sevi. Sevemek olmaz. Sevamak olmaz. Oğlum bunda hiçbir şey olmuyor. O zaman daralma yok bunda. Ya. Bakıyorsun. Bakamak diye bir şey olur mu? Hocam bakmak değil mi? Hayır, bakmak değil. Ünlü ile bitecek. Tamam. Yoru kapattım ya sağ tarafla. Bakı kaldı. A ya da E getir I'nın yerine. Bakemek olmuyor. Bakamak da olmuyor. O zaman daralma yok. Koruyor. Koramak olur mu? Cart. Biçiyoruz. Biçemek olur mu? Allah aşkına yok. Gördün? Yeah. Bak mesela şöyle bir soru sorayım sana. Mesela diyelim ki besliyorum. Burada daralma var mı yok mu? Kapattım yor ve sağ tarafını. Besli kaldı. E ya da A getir bu i'nin yerine. Beslemek diye bir şey var mı? Var. O zaman daralma var. Bitti gitti. Nasıl? Cıra cıra cıra. on numara beş yıldız. Bunu unutma. Her türlü kopartırsın. Atıyorum mesela <clears throat> seçiyoruz diyor. Daralma var mı yok mu? Şimdi sen söyleyeceksin bana. Buldun değil mi? Olmadığını gördün mü? Bak kapattım. Seçemek diye bir şey olur mu? Ha. Bazıları da şey diyor. Ha seçmek var. Oğlum öyle değil. Ünlüyle bitireceksin. Şimdi o izleyen de şey yaptı. Hey ya Allah'ım ben nasıl unuttum ya hey, falan diyecek. Tamam mı? Ünlüyle bitecek, seçemek diye bir şey yok. O zaman daralma yok. Çarpımı attım. Hı. Bir de şundan bahsetmek istiyorum sevgili arkadaşlarım. Bir ifadede hem olumsuzluk eki. Bak şöyle yazalım. Hem olumsuzluk eki. Hem de yor varsa, mesela alıyorum değil de almıyorum varsa direkt daralma vardır diyeceksin sevgili arkadaşlarım. Hiç böyle kapatıp E, A falan getirmene gerek yok. Olumsuzluk eki artı yor eki varsa direkt daralma oluyor. Mesela seviyorum da sevemek daralma yoktu. Görüyorsun, göremek diye daralma var mı? Yok. Ama sevmiyorum derse direkt daralma. Çünkü olumsuzluk eki geldi. Görmüyorsunuz, direkt daralma. Tamam mı? Görüyorsun daralma no. Görmüyorsun daralma yes. Aynı şey gibi biçiyorsun diyorum ya mesela burada, biçmiyorsun. Direkt daralma. Koruyorsun, korumuyorsun dese direkt daralma. Bak bu notunu al. Bekliyorum. Ekran görüntüsü şıkışt, tıkıt, rıt, tık, bat, çat, devam. Arkadaşlarım bu sözcüklerde de daralmanın olduğunu söyleyeceğiz ekstra. Çünkü y'nin daraltıcı etkisinden kaynaklıdır. Mesela diye, diyen, diyecek, diyerek kelimesi bu demekten gelir. Bak daralmış. Yiyecek, yiyen, yiyerek bu da yemekten gelir. Bu da daralma olur. Bu diyelim de olur.
Efendim söyleyeyim, bu yiyelim de olur. Fark etmiyor. Her türlü daralmanın olduğunu söylüyoruz. Şurada yiyecek ve diye kelimesine dikkat etmenizi istiyorum. Allah Allah, yazıyorum siliniyor. Deli mi? Bu ikisine dikkat edin. Kaynaklarda gizler. Hmm, bak nasıl zor soru sordum. Sizi aşağılık serseriler tarzında sorabiliyoruz bazen. Ama öyle yapmayın. Tamam mı? Hani dikkat edin, burada var. Daralmanın olduğunu söylüyor. Konuşamadım. Daralmanın olduğunu söyleyelim burada. Tamam mı dostlarım? Ve geçelim o zamansa. Nereye? Ünlü değişimi. Kıyamam. Bak bu konunun adı arkadaşlarım kıyamam. Kıyamamlar konusu. Niye? Günlerden bir gün kara kışın sonuna doğru. Gün güneşliydi. O gün kendimi azat ettim. Karşıma iki tane kelime geldi. Bana ve sana. Bunlarda ne var biliyor musun? Türkçe'de sadece iki tane kelime bunlar. Ünlü değişimi. Kıyamam. Çok ünlüler bir de değişmişler. Niye? Bananın kökü bendir. E gelir. Benana olmayacağına göre bana olur. Sananın kökü sendir. Senana olmayacağına göre sana olur. O zaman ne diyoruz? Ünlü değişimi sadece iki kelimedir. Başka da yoktur diyelim. Bitti gitti. Tamam. Geçtim sevgili arkadaşlarım. Bir de ulamaya gelelim. Ulama ne ayol? Ulama şudur. Au falan değil. Tövbe estağfurullah. Diyoruz ki eğer ünsüzle biten bir kelime varsa sonrasında ünlüyle başlayan bir kelime geliyorsa buna ulama deriz biz. Tamam. Ve aralarında mesela kelimelerin arasında bu mesela ünsüz bu ünlü ya. Burada mesela noktalama işareti olmaz. Noktalama olmayacak ya da bir satır aşağısında falan olmayacak, ulama olmaz. Nedir sevgili arkadaşlar? Tramvay ünsüzle bitmiş. Etkili devam etmiş. Tramvay etkili bir frenleme sistemine sahiptir. Şimdi beni izleyen Eskişehirli arkadaşlarım, yıllarım geçti Eskişehir'de. Bir yorum yazın da doktorlar ya da İnönü durağını bir hatırlayalım bakalım, tamam mı? Ya da Espark durağını ya da Kanatlı'nın önünde buluşalım hocam. Tamam. <laughs> Teşekkür ediyorum. R var, E var. Bak. Atanacak insanlar K var, I var, R var, I var. Aha işte karşımda inşallah. Ya da hepinizin bildiği Serdar Ortaç, Bülent Ersoy örneği. Ya bak kendi adımla da oluyor benim mesela. İbrahim İşbilir şeklinde M var, I var. Bitti gitti. İşte ulama da buranın en <clears throat> yani cafcaflı demeyeyim de çıkmayacak konularından biriydi. Burada sen neyi bileceksin? Daralma, ünlü düşmesi, ünlü türemesi. Sevgili dostlarım, ünlülerle yapılan ses olaylarını bitirdik. Ne yapıyoruz diğer videoda? Ünsüzlerle yapılan ses olaylarını inceliyoruz. Hemen bu videoyu bitir, diğerine başla. Kendine iyi bak, abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutma. Kapat.